Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, bir korunma evi yap ya da şeylerden, canavarlardan kaç arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Hemen videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar biz ne alalım? Mavi alacağım. Ama ilk önce arkadaşlar bir şey oluşturmamız lazım. Hemen şöyle geçiyorum. Çünkü arkadaşlar pardon arkadaşlar. Arkadaşlar yedi saniye var. Bence bitiremeyeceğim. Oo, çok iyi yapmış. Ama John Doe mi? Ne? Aha orada. Arkadaşlar bir dakika. Oyunumun sesini kısmam lazım. Hı, ay kısamadım. Şöyle kısayım. Kıstım. Üf. Git. Git, istemiyorum. Git. Git. Öldüreceksin beni. Lan öldüreceğim lan seni. Aa, öldüm. Ama arkadaşlar hayır, hep yanımda. Ha bak dedim yani. Gelme lan. Ha. Jo katillerde kutu var, on sekiz saniyem var. Hemen gideceğim. Git ya. Of. Manyak mısın? Git. Arkadaşlar ya. dört, üç. Hemen gideceğim. Ma mavi ev yapacağım ama arkadaşlar hayır maf. Hadi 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 hadi. Heh, burası kapımızın girişi olsun. E, buradan da ev yapalım. Güvenli, gü güvenli bir ev. Hadi. Şöyle tam çekelim. kırk saniye var arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Hadi. Heh. Hadi. Şurayı da. Hı. Arkadaşlar, ay. Böyle yaptım ama arkadaşlar çok kötü oldu.
Arkadaşlar zor ya. beş saniyem var. Şurada geliyor. Kim? Kasırga mı? Yani kasırga bana ne yapabilir ki? <laughs> Şimdi ne yapalım? Mavi rengi bir daha alalım. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum. Ha, burayı tamamen boşalttık derken şurası kalmış. Arkadaşlar tam yaratıklar şurada çıkacak. Kasırga geliyor. Hemen evimi yapmam lazım. Ha, iki dakika varmış. İyi bari. Hah. Mustafa Dinos hayatta kaldı. Ben hayatta kalmışım arkadaşlar. Malzemeler. Bir mobilya. Arkadaşlar mobilya ne alaka? Rengimizi alalım. Şurayı iyice kapatayım. Çünkü iş katiller katiller gelir. Şurayı sil. Şurayı da sil. Arkadaşlar bu arada sağlığımız elli puan. Yani o kadar da otuz saniyem var. Bitiremeyeceğim. Ya sıkıştım. Hadi. Bitiremeyeceğim ya arkadaşlar. Keşke küçük bir ev yapsaydım. Şuraya küçük bir ev dermişim. Her, her yer mahvoldu ya. Şu şöyle. Bak Baldi geliyor. Matematik öğretmen. Buradan da bir sardılar. Matematik öğretmenim üzgünüm. Ben matematiğimi iyi yapıyorum. Baldi öğretmenim yapmayın. Daha evimi yapacağım. Tamam bu sefer matematikten iyi alacağım Baldi öğretmenim. Durdu ya. E, Baldi öğretmenim gider misiniz başımdan? Baldi öğretmenim gider misiniz? Baldi öğretmenim gider misiniz? on iki saniyem var arkadaşlar, dayanamayacağım bence. Öldürün beni Baldi öğretmenim. Oh. üç üç. Hadi git git. Ha gittiler. Şimdi hangi rengi boyayak? Kötü bir... Neyse arkadaşlar bunu da tekrar yapalım. Şöyle sil.
Arkadaşlar çok zor. Kafayı düşman çatı atıyor. Arkadaşlar burayı zor zor yaptım zaten. Üf, keyif. Hop hop. Hı. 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 Arkadaşlar katiller gelmeden on sekiz saniyem var. Çabuk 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 çabuk. Buraya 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 buraya. Oraya yapacağız. Ama ilk önce burayı bitirmem lazım. Şey. <laughs> Lan git ya, manyak mısın? Ya. Arkadaşlar tam şuraya bak. Tam buraya bitirdim. Ama geldiler. Bak geliyorlar. Git başımdan. Git başımdan. <laughs> Hadi hadi ah be. otuz bir saniye var. Gittiler. Arkadaşlar. Arkadaşlar burayı da bitireceğiz. Son şurası kaldı arkadaşlar. Şurayı. Burayı da bitirdik. Son burası kaldı. Arkadaşlar hayır, mahvoldu ev. Bak. Hadi. otuz, otuz saniyem var arkadaşlar. Ama ilk önce burayı temizlemem lazım. Arkadaşlar burayı bu kadar yapabildim. Şuraları temizleyelim. İnşallah canavarlar gelmez. Tabii ki de buraya. Allah seni.
Şimdi burayı yaptık arkadaşlar ama burası kalmış. Burayı da hemen geliyor. Ha siz nasıl çıktınız buraya? Manyak, bu sefer de katil. Gel ay. Ya yine mi? May manyaklar. Manyaklar. Manyaklar, bırakın peşimi <laughs> manyaklar. <laughs> Gittiler bence. Şimdi malzemelere bakalım. Malzemelerimiz nelermiş? Kim gidiyor? Of git. Manyak. Hmm. Ya git ya git. Şimdi malzemelerimize bakalım. Hmm. Mobilyaya bakalım. Hmm. Hmm, ne yapalım? Şuraya bir buzdolabı koyalım. <laughs> Ay, televizyon koyalım. Ay niye kaç? Tamam buraya koyalım arkadaşlar. Sonra koltuk koyalım. Ay döndür şunu. Hı. Şurayı. Okey. Okey ha. Arkadaşlar zormuş. Hadi o zaman videomuzu bitirelim. Çünkü daha fazla canavar gelmeden. Evet arkadaşlar, geldik bu videonun sonuna. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben size abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.